To the summer of love.
Fitmimar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de twist hareketleri anlatacağız karında. İlk hareketimiz normal twist. Şöyle yaptıktan sonra bacaklarımızı yere paralel bir şekilde kaldırıyoruz. Dik ve paralel. Yani 90 derece olacak bacağımızla ayağımız arasındaki açı. Sonra bisiklet hareketi, bisiklet çeker gibi bir sağa bir sola, bir sağa bir sola çekeceğiz. Sonra üst vücudumuzda senkronize bir şekilde dirseklerimizi dizlerimize değdirmeye çalışacağız. Çapraz pozisyonda şu şekilde. Burada önemli nokta dirseklerinizi dizlerinize değdirmeye çalışın. Weighted twist'e devam ediyoruz. Weighted twist nasıldır? Öncelikle kendimize uygun bir kilo belirliyoruz. Şimdi ben bayağı da yaptığım için bu hareketi en max 20 kilo aldım ama siz tabii 5 ile başlayabilirsiniz, 2,5'la başlayabilirsiniz. Gaza gelmeyin yani. Yani sonra alıyoruz. Kucağımıza koyduktan sonra ayaklarımızı yerden kesiyoruz ve dengemizi sağlıyoruz. Sonra bir sağa bir sola. Bakın vücudum sağa giderken ayaklarım sola gidiyor dengeyi sağlamak için. Yani ters. Cable twist hareketine devam ediyoruz. Cable hareketlerinin olduğu alete gel bir alet seçtik. Ve şu aparatı taktık alete. Daha sonra hangi tarafa doğru döneceksek o tarafın bacağını öne atıyoruz. Bacağımız şöyle öne bakacak şekilde. Diğer bacağımız hafif arkada oluyor. Konumumuzu alıyoruz. Şöyle tam gergin olacak şekilde kolumuz. Ve kolumuzu bükmeden, yani şöyle değil. Şöyle değil. Kolumuzu bükmeden tam bir şekilde dönüyoruz. Daha çok gerilmesini istiyorsanız karın bölgesini biraz daha öne adım atabilirsiniz şu şekilde. Bakın iyice gerdim. Çekiyorum. Dirseğimi hiç şekilde kırmıyorum. Hiçbir şekilde. Evet arkadaşlar, twist hareketleri de bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
To the summer of love.